Buradan Türkiye sahnelerinin ünlü sesi Adanalı Ferdi Tayfur'dan sesleniyoruz sizlere. Seni üzgün görsem ben kahrolurum diyoruz hep beraber. Seni üzgün görsem ben kahrolurdum. Gülen gözlerinden hayat bulurdum. Seni üzgün görsem ben kahrolurdum. Gülen gözlerinden hayat bulurdum. Boynumu büktün bükeli, yuvamı yıktın yıkalı. Geri dönüp de gör halimi, delbeder oldum.
Gerçekten derbeder gibi gözüküyor.
Perişan oldum, divane oldum. Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüp de geçtim. Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüp de geçtim. Senin o yaptıklarına çok içerledim. Senin o yaptıklarına çok içerledim. Kuruyan yapraklar, yeşermiş bağlar, kırdığın şu kalbim affetmez seni. Kuruyan yapraklar, yeşermiş bağlar, kırdığın şu kalbim affetmez seni. Boynumu büktün bükeli, yuvamı yıktın yıkalı. Geri dönüp de gör halimi, delbeder oldum. Perişan oldum, divane oldum. Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüp de geçtim. Serseri dediler gücenmedim, divane dediler gülüp de geçtim. Senin o yaptıklarına çok içerledim. Senin bu yaptıklarına çok içerledim.
Maşallah, aynen sağ ol, teşekkürler.
İyi ağzına sağlık.
İyi söyledi bak.
Ferdi de ıslık çalıyor, sen ne de